Güneydoğu Anadolu'nun çıplak tepeleri arasında o sıcak Ağustos sabahında hiçbir şey planlandığı gibi gitmeyecekti. NATO'nun karma anti-terör tatbikatında dünyanın en iyi keskin nişancılarının bir araya geldiği bu operasyon sırasında Amerikalı üst çavuş Marcus Thompson kendinden o kadar emindi ki Türk uzman çavuş Yusuf Demirer'i görür görmez alaycı bir gülümseme belirmişti yüzünde. Bu gülümseme henüz bilmediği en büyük dersinin başlangıcıydı. Sabahın erken saatlerinde Mardin yakınlarındaki NATO eğitim tesisi hareketli bir atmosferle çalkalanıyordu. Çeşitli ülkelerden gelen keskin nişancılar ekipmanlarını hazırlıyor, son kontrolleri yapıyor, zihinsel odaklanma egzersizleri gerçekleştiriyordu. Bu tatbikat sadece bir yarışma değildi. Aynı zamanda her ülkenin keskin nişancılık doktrinlerini test ettiği, karşılaştırdığı ve öğrendiği kritik bir değerlendirme süreciydi. Thompson, sekiz yıldır A B D ordusunun en seçkin keskin nişancı birliğinde görev yapıyordu. Fort Benning'deki eğitimini birinci sırada bitirmiş, Afganistan'dan Irak'a, Suriye'den Afrika'ya kadar her savaş alanında ismini duyurmuştu. kırk üç onaylanmış hedef eliminasyonuyla kariyerinde çok sayıda başarı elde etmişti. Pentagon'un özel övgü belgeleri dosyasında yer alıyor, genç keskin nişancılar için bir rol model olarak gösteriliyordu. Yanında taşıdığı son model Barrett M seksen iki A bir keskin nişancı tüfeği, en gelişmiş teleskopik nişangah sistemi ve termal görüntüleme cihazlarıyla donatılmıştı. Her detayı hassas şekilde hesaplanmış, her ayar bilgisayar destekli sistemlerle mükemmel hale getirilmişti. Silahının üzerindeki dijital pusula, rüzgar hızı ölçer, mesafe bulucu ve balistik hesaplama ünitesi onu neredeyse yanılmaz kılıyordu. Karşısında duran Türk uzman çavuş Yusuf Demirer ise tamamen farklı bir profil çiziyordu. otuz iki yaşındaki bu sessiz asker, on iki yıldır Türkiye'nin en zorlu bölgelerinde görev yapıyordu. Hakkari'den Şırnak'a, Mardin'den Siirt'e kadar her dağ başında, her tepenin ardında vatan topraklarını korumuştu. Elindeki J N G doksan keskin nişancı tüfeği standart NATO ekipmanıydı. Ancak yıllarca kullanıldığı belli olan bu silahta Yusuf'un kişisel dokunuşları vardı. Nişangahının ayarları kendi tecrübesiyle özelleştirilmiş, kabzesi elinin anatomisine göre şekillendirilmiş, her vida kendi eliyle tek tek sıkılmıştı. Silahın üzerinde hiçbir dijital cihaz yoktu. Sadece geleneksel nişangah ve Yusuf'un on iki yıllık deneyiminin kristalleşmiş bilgisi.
Yusuf'un hikayesi bu toprakların tarihiydi aslında. Çocukluğunu Mardin'in taş sokaklarında geçirmiş, gençliğinde çoban olarak bu dağları karış karış gezmiş, her kayalığın arkasını, her vadinin sesini ezberlemişti. Askerlik öncesi köyün en iyi avcısıydı. Dedesinin eski av tüfeğiyle kilometre uzaklıktaki yaban keçilerini tek atışta düşürebiliyordu. Bu yetenek askerde keşfedildiğinde onu özel kuvvetlerin keskin nişancı programına aldılar. Ama Yusuf hiçbir zaman teknolojiye bel bağlamadı. O, rüzgarın dilini konuşur, güneşin açısını hesaplar, toprağın nem oranını teninden hissederdi. Tatbikat alanı Mardin yakınlarındaki engebeli araziye özenle kurulmuştu. Gerçek operasyon koşullarını simüle edebilmek için özel olarak seçilen bu bölge, değişken rüzgar koşulları, yüksek sıcaklık dalgalanmaları ve zorlu ışık açılarıyla keskin nişancıları fiziksel ve zihinsel sınırlarına kadar zorlayacaktı. Hedefler bin beş yüz ila üç bin metre arasındaki çeşitli mesafelere yerleştirilmişti. Bazıları statik, bazıları hareket halinde, bazıları ise belirli zaman aralıklarında görülebilen pop-up hedeflerdi. Arazinin topografik yapısı, gerçek savaş koşullarında karşılaşılabilecek her türlü zorlayıcı faktörü barındırıyordu. NATO Eğitim Koordinatörü Albay Richardson, yirmi beş yıllık askeri kariyerinin verdiği otoriteyle tatbikatın kurallarını açıklıyordu. Sesinde kararlılık ve ciddiyet vardı. Beyler, bu sadece bir atış talimi değil. Bu, gerçek savaş koşullarında karşılaşabileceğiniz her faktörü hesaba katmanızı gerektiren kapsamlı bir değerlendirme süreci. Rüzgar hızı ve yönü, nem oranı, barometrik basınç, sıcaklık değişimi, hedef hareketi, ışık koşulları ve en önemlisi zaman baskısı. Her atışınız değerlendirilecek, her hesabınız analiz edilecek ve performansınız milimetrik hassasiyetle ölçülecekti. Bu tatbikatta altı farklı ülkeden sekiz seçkin keskin nişancı yarışacaktı. A B D'den Thompson ve Çavuş Rodriguez, İngiltere'den Çavuş Miller ve Teğmen Davies, Almanya'dan Feldwebel Schmidt, Fransa'dan Sergeant Laurent ve Türkiye'den Yusuf. Her biri kendi ülkesinin en iyi keskin nişancılarından biriydi ve her birinin arkasında yıllarca süren yoğun eğitim, sayısız operasyon deneyimi ve kusursuz atış kayıtları vardı. Thompson hazırlanırken Yusuf'u dikkatle gözlemliyordu. Bu Türk'ün ekipmanları gerçekten çok basit görünüyordu. Hiçbir gelişmiş teknolojik aparatı yoktu. Dijital rüzgar ölçümü, termal görüntüleme sistemi, balistik hesaplama ünitesi hiçbiri. Hatta modern atış simülatörü bile kullanmıyordu. Sadece etrafındaki otların eğilim açısına bakarak rüzgarı tahmin ediyor, güneşin pozisyonundan saati hesaplıyor, toprağın dokusundan nem oranını anlıyordu.
Thompson bunun kesinlikle amatörlük olduğunu düşünüyordu. Modern savaşta bu kadar primitif yöntemlerle başarılı olunacağını hiç sanmıyordu. "Hey Türk," diye seslendi Thompson, sesinde hafif alaycı bir ton vardı. "O eski silahla bu organizasyona mı geldin? Bu mesafelerde hiç şansın yok dostum." Yusuf başını sakin bir şekilde çevirdi ve Thompson'a baktı. Gözlerinde ne öfke ne de rahatsızlık vardı. Sadece derin bir sakinlik ve kendine güven. Silah değil çavuş, onu kullanan önemli. Bu cevap Thompson'ı gülümsetmeyi geçirdi ve kahkaha atmaya başladı. "Dostum, ben burada bilim ve teknolojiyle konuşuyorum. Sen romantizmle gelmiş. Bu mesafelerde hassasiyet mikrometrik ölçümlere bağlı. Duyguyla atış yapılmaz." Yusuf bir şey demedi. Sadece kendi pozisyonunu aldı ve hazırlanmaya başladı. Bu sessizlik Thompson'ı daha da kızdırmıştı. Sanki kendisiyle alay ediliyordu. Ya da daha da kötüsü önemsenmiyordu. Thompson böyle bir durumu hiç kabul edemezdi. İlk hedefler bin beş yüz metre mesafedeydi. Bu mesafe, deneyimli bir keskin nişancı için ortalama zorluk seviyesindeydi ama yine de rüzgar faktörü ve sıcaklık değişimleri nedeniyle dikkat gerektiriyordu. Thompson, son teknoloji nişangahını devreye soktu. Dijital mesafe ölçer ile hedefin tam konumunu tespit etti, rüzgar ölçüm cihazından gelen veriler doğrultusunda balistik hesaplama ünitesiyle merminin rotasını belirledi ve atışını yaptı. Mermi hedefin tam merkezine oturdu. Mükemmel isabet. Çevresindeki diğer NATO askerleri alkışladılar. Thompson gururla ayağa kalktı ve etrafına bakındı. Sıra Yusuf'a geldiğinde Türk uzman çavuş uzun uzun beklemedi. Sadece birkaç saniye süzdü hedefi, çevresindeki bitkilerin eğilimini gözlemledi, rüzgarın sesini dinledi, nefesini derin bir şekilde tuttu ve tetiği çekti. Aynı mesafede aynı sonuç. Hedefin tam merkezi. Ama Yusuf bu başarıyı kutlamadı. Sadece sessizce yerinden kalktı ve bir sonraki atışa hazırlandı. Thompson omuz silkti. "Şanslı atış," diye mırıldandı. "Bir kez daha yaparsa konuşalım." İkinci tur bin sekiz yüz metre mesafedeydi. Rüzgar belirgin şekilde artmıştı ve sıcaklık farkları atmosferde görsel bozulmalar yaratıyordu. Bu faktörler nişan almayı oldukça zorlaştırıyordu. Thompson, gelişmiş hesaplama sistemini tam kapasiteyle devreye soktu. Atmosferik verileri dijital olarak analiz etti. Rüzgar direncini hesapladı ve atışını gerçekleştirdi. Mermi hedefin biraz dışında kaldı ama kabul edilebilir menzilde bir sonuç elde etmişti. Yusuf yine aynı metodolojik sakinliği sergiledi. Bu kez biraz daha uzun süre bekleyerek rüzgarın desenini gözlemledi, ışığın kırılma açısını hesapladı ve atış yaptı. Bu defa Thompson'dan daha merkeze yakın bir isabet elde etmişti.
Thompson'ın kaşları çatıldı ve sesindeki rahatlık yerini hafif bir gerginliğe bıraktı. İki kez şanslı oldu ama şans uzun sürmez. Üçüncü tur tam iki bin metre mesafedeydi. Bu uzaklık artık ciddi uzman seviyesi hesaplamalar gerektiriyordu. Yer çekimi etkisi, Coriolis kuvvetinin mermiye etkisi, hava basıncı değişimi, yükseklik farkı, hatta dünyanın dönüşünün bile hesaba katılması gerekiyordu. Thompson tüm teknolojik avantajlarını sonuna kadar kullanarak dakikalarca detaylı hesaplama yaptı. Bilgisayar destekli sistemler çalışıyor, veriler analiz ediliyor, en optimal atış açısı hesaplanıyordu. Yusuf ise sadece yere uzandı. Sol elini toprağa koyarak nem ve sıcaklık durumunu hissetti, rüzgarın yönünü ve şiddetini değerlendirdi, güneşin pozisyonundan gelen ışığın mermiye olan muhtemel etkisini tahmin etti ve hedefine odaklandı. Hiçbir dijital yardımcı kullanmadı. Sadece yıllarca bu topraklarda kazandığı tecrübesi ve doğayla kurduğu sezgisel bağlantıyla hareket ediyordu. Thompson atış yaptığında hedefi buldu ama tam merkez değildi. Kabul edilebilir bir sonuçtu ama mükemmellikten uzaktı. Yusuf'un atışıysa hedefin tam göbeğine oturmuştu. Bu sefer Thompson'ın sesi belirgin şekilde değişti. Artık alaycılık yoktu. Yerini merak ve anlayamadığı bir durumun gerilimi almıştı. "Nasıl yapıyorsun bunu? Hiçbir teknoloji kullanmıyorsun." Yusuf yerden kalkarken sakin ve mütevazı bir tonla cevap verdi. "Thompson Çavuş, on iki yıldır bu toprakların her köşesinde görev yapıyorum. Bu dağların her sesini tanırım. Bu rüzgarların her nüansını bilirim. Bu toprağın her mevsimde nasıl davrandığını ezberledim. Teknoloji çok değerli bir yardımcıdır ama ana güç deneyimde, toprakla kurduğun bağda saklıdır." Dördüncü ve son tur en zoruydu. iki bin beş yüz metre mesafe, sürekli değişen rüzgar paterni ve hareket eden hedef kombinasyonu. Bu koşullarda başarılı olmak için hem teknik ustalık hem de sezgisel yetenek gerekiyordu. Thompson tüm sistem avantajlarını kullanmasına, en gelişmiş balistik hesaplamalarını devreye sokmasına rağmen hareket halindeki hedefi tam merkeze vuramadı. Yusuf ise bu kez çok daha uzun süre pozisyonunda kaldı. Gözlerini kapadı, çevredeki tüm sesleri dinledi, rüzgarın ritmini hissetti, hedefin hareket modelini zihninde tasarladı. Sonra yavaşça gözlerini açtı, nişan aldı ve atış yaptı. Mermi hareket halindeki hedefin tam merkezine isabet etti.
Eğitim alanında çok derin bir sessizlik oluştu. Tüm gözler Yusuf'taydı. Thompson tam anlamıyla şok içindeydi. En gelişmiş ekipmanlarına, yıllarca süren teknik eğitimine rağmen eski bir tüfekle donatılmış Türk uzman çavuş onu net bir şekilde geçmişti. Tatbikat komutanı Albay Richardson sonuçları açıkladığında Yusuf birinci olmuştu ve fark oldukça açıktı. Thompson ikinci sırada yer almıştı ama aradaki performans farkı herkesin dikkatini çekmişti. Thompson hemen Yusuf'a yaklaştı. Sesinde artık küçümseme değil, samimi bir merak ve saygı vardı. "Özür dilerim Yusuf, seni haksız yere küçümsedim. Bu nasıl mümkün oldu? Ne yaptın sen?" Yusuf ellerini temizlerken çok sakin ve alçak gönüllü bir şekilde konuştu. "Thompson, teknoloji gerçekten çok güçlüdür ve büyük avantajlar sağlar. Ama eğer bir toprakla gerçek bir bağın varsa, o toprakta doğup büyüdüysen, her nefesinde o toprağın ruhunu, hikayesini taşıyorsan, hiçbir teknoloji bunun yerini tutamaz. Ben bu dağlarda, bu vadilerde, bu rüzgarların arasında büyüdüm. Rüzgar benim kardeşim gibidir. Güneş benim namazımı kıldıran rehberimdir. Bu toprak benim anamın kokusunu taşır." O gün Thompson en değerli derslerinden birini almıştı. Gerçek ustalığın sadece teknolojide değil, deneyimde, sabırda, toprağına olan bağlılıkta ve o toprakla yıllarca kurulan sezgisel bağlantıda saklı olduğunu anlamıştı. Akşam yemeğinde Thompson, Yusuf'a samimi bir eğitim değişimi önerdi. "Yusuf, senin bu taktiklerini öğrenebilir miyim? Bana bu sezgisel nişan almayı, doğayla bu dili kurmayı öğretir misin?" Yusuf gülümseyerek cevap verdi. "Tabii ki Thompson, ama önce bu toprakları sevmeyi, bu toprakların sesini dinlemeyi öğrenmen gerekir. Çünkü gerçek güç insanın köklerinde, kimliğinde ve vatanına olan bağlılığında saklıdır." Üç ay sonra Thompson, Amerika'ya döndüğünde kendi birliğine Türk taktiklerini öğretmeye başladı. Teknoloji ve deneyimin, bilim ve sezginin birleşiminin tek başına teknolojiden çok daha güçlü sonuçlar verdiğini anlatıyordu genç askerlere. Fort Benning'deki eğitim programına çevresel farkındalık ve sezgisel nişancılık adlı yeni bir modül ekletti. Pentagon'daki komutanlar bu metotların değerini anlayarak tüm A B D Özel Kuvvetleri eğitim programlarına dahil edilmesine karar verdiler. Thompson projenin başına getirildi ve hibrit savaş teknikleri doktrini geliştirildi. Yusuf ise Mardin'deki köyüne ve görev yerine döndü.
Ama artık NATO çevrelerinde tanınan ve saygı gösterilen bir isimdi. Türk Keskin Nişancı Eğitim Programı'nın geliştirilmesi için özel olarak görevlendirildi ve dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen askerler onun metotlarını öğrenmeye başladı. NATO ülkeleri eğitim almak için Türkiye'ye delegasyonlar gönderdi. Bu hikaye sadece iki askerin karşılaşması değildi. İki farklı yaklaşımın, iki farklı dünya görüşünün ve iki farklı kültürün buluşmasıydı. Ve o gün herkes çok değerli bir şey öğrenmişti ki, gerçek güç toprakla kurduğun bağda, deneyimle harmanlanan sezgide ve vatanına olan sonsuz sevgide saklıdır. Çünkü dünyanın en ileri teknolojisi bile yıllarca o toprakta yaşamış, o toprakla nefes almış, o toprakla can vermeye hazır bir insanın tecrübesinin ve bağlılığının yerini tutamaz. Yusuf'un o günkü zaferi sadece bir atış ustalığının değil, vatanına olan bağlılığının da zaferiydi.